Daha çok tüketiyorum. Ama baktım. Alo.
Ben müsaade isteyeyim. Nereye? Gideyim. Evet.
Diğer dede çayı varmış.
Hı?
Ondan mesela pahalı yok. Ya da yok denecek kadar az. Kış bitki var, şu bitki var. Hepsinde yazmıyor. Bazı paketlerde yazıyor, bazısında yok. Karşılaştırıyoruz. Doğru mu değil mi? Yanlış. <laughs> Biz zaten bunların altında çalıştık.
Şöyle söyleyelim.
Mesela biraz şöyle kabataslak baktığımızda zeytin mesela. Ben ezbere söyleyebiliyorum. Atom. Atom.
Atom çürümüş ama.
Evet. Bunların ayrı ayrı tüketilmesi lazım.
Hı hı.
Biz ayrı tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Şeylerden en önemlilerinden biri de o. İşte X bitkisi yer alıyor diyor. Açıyoruz, X bitkisi yok.
Tamam.
Başka bölümde onlar projede.
Var yani. Sıkıntılı. Hiç tavsiye etmiyoruz.
Şu mesela çürümüş hocam neredeyse.
Evet. Kabukta neler var gelin bakın bir. Evet işte mesela orası.
Bunlar.
Amacımız aktarlarda satılan kış çaylarının içeriklerini tespit etmek. Bu kış çaylarında tağşiş tespit ettik netice itibariyle. Amacımız kış çaylarının içeriklerini morfolojik olarak incelemek. 15 pilot bölge olarak seçtiğimiz 15 farklı aktardan satın aldığımız 11 farklı kış çayını inceledik ve bunların bu kış çaylarının paketlerinin paketlemelerinin incelemelerini tamamladık. Paketlemelerde etiketlemeleri inceledik ve etiketlerde yer alan bilgileri, bitkilerin isimlerini kontrol ettik ve Morfolojik olarak inceledik, teşhis ettik bitkileri. Bunları kıyasladık, karşıladık, analizimizi yaptık. Netice itibariyle kış çayı paketlerinde olmaması gereken bitki parçalarının ve olmaması gereken böcek kalıntılarının, böcek yumurtalarının, böcek larvalarının ve hatta mantar kontaminasyonunun olduğunu tespit ettik çoğu kış çayı karışımında. Bu sebeple bu tür kış çayı karışımlarını tavsiye etmiyoruz. Veyahut da tüketilecekse de bilinçli olarak tüketilmesini öneriyoruz. Yıkanmayla, temizlemeyle geçmez. Özellikle böcek yumurtaları, böcek larvaları, bunların yıkamayla geçmeleri mümkün değil. İçerilerinde ilginç olarak ne gördük? Örneğin kış çayı karışımlarında olmaması gereken buğdaygil üyeleri, gluten hassasiyeti olan kişiler bu tür karışımları aldıklarında bunu bilmeyerek, çünkü paketin etiketin üzerinde böyle bir şey yazmıyor. Araya karışan iyi denetlenmeyip, iyi ince paketlenmeyip araya karışan buğdaygil üyelerinin olduğunu görüyoruz. Bunları tüketen gluten hassasiyeti olan kişiler sıkıntı yaşayabilir. Yani daha fazla fayda görecekken zarar görebilir. Biz bu tür karışımları, çok karışımlı bitki karışımlarını, kış çaylarını tavsiye etmiyoruz. Çünkü bitki-bitki etkileşimini, bitki iki bitki, bitki üç bitki şeklinde artan kombinasyonlu etkileşimleri bilemediğimiz için kombinasyon bitki sayısı arttıkça, kombinasyon arttıkça etkileşim riski arttığı için bu tür karışımları tavsiye etmiyoruz. Ama eğer ki tüketilecekse de daha az karışımlı olanları tavsiye ediyoruz. Ne olması gerekir? İçlerinde özellikle ıhlamur gibi, adaçayı gibi bitkilerin olması gerekiyor. Yapmış olduğumuz çalışmanın önemli verilerinden biri de şu. Bu çalışmada şunu gördük. Etiket bilgilerinde yer alan bitkilerle incelediğimizde içerikte yer alan bitkilerin eşleşmediğini gördük. Normalde insanımız etikette yer alan bilgilere bakarak bu kış çaylarını satın alır. Alerjisi olan kişiler veyahut da o bitkiyi istemeyen kişiler bunu aldıklarında o bitkilerle karşılaşabilirler. Bu açıdan risk taşıyor bu karışımlar.
Çok karışımlı bitki karışımlarını tavsiye etmiyoruz.